Alkış tutmak ve ıslık çalmak, geçmişteki müşriklerin yaptığı gibi günümüzdeki müşriklerin de sıklıkla yaptıkları sevinçlerini, beğenilerini, takdirlerini, hatta nefretlerini, üzüntülerini, protestolarını, karşı çıkışlarını, düşmanlıklarını, nefretlerini ifade ettikleri bir araç, bir ameldir. Islık çalıp alkış tutma fiilini İslam'a göre iki yönüyle biiznillah ele alacağız. Birincisi ibadet niteliğinde yapılan alkış, alkışlamak. İkincisi ise ibadet biçiminde olmayan ıslık çalma ve alkış tutma meselesini ifade etmeye çalışacağız. Alemlerin Rabbi Allah Subhanahu ve Teala Enfal suresinin otuz beşinci ayeti kerimesinde Estaizu billah ve ma kana salatuhum indel beyti illa muka'un ve tasdiyeh buyurdu. Yani o müşriklerin namazları, ibadetleri ancak el çırpıp ıslık çalmaktan ibarettir. Mekkeli müşrikler İslam'dan önce süre geldiği gibi Beytullah'ın çevresinde, Kabe'nin etrafında kendilerince uydurulmuş bir ibadet yapıyorlardı. Islık çalarak, el çırparak ibadet ettiklerini vehmediyorlardı. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a risalet geldikten ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onları tevhide ve İslam'a davet etmeye başladıktan sonra da buna devam ettiler. Fakat tabii ki bu sefer farklı bir anlam yüklediler. Şöyle ki Allah Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve mübarek ashabı Kabe'de, mescitte ibadet ederlerken, Allah Azze ve Celle'ye namaz kılarlarken müşrikler sözde kendilerinin de ibadet ettiklerini göstermek ve hem de Resul'ün ve ashabının ibadetini sabote etmek, huzurlarını bozmak için sıklıkla işte bu metodu uyguluyorlardı. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve güzide ashabının huzurunu bozmak, ibadetlerini huşu içinde yapmalarını engellemek, yaptıkları ibadete, Allah'a olan kulluklarına müdahale etmek ve bunu sabote etmek için kalkıp ıslık çalıp el çırparlardı ve bir bakıma biz de ibadet yapıyoruz demeye getiriyorlardı. Bu bakımdan bu şekilde bir el çırpmak, alkış tutmak, ıslık çalmak küfür sebebidir. Peki bu anlamda yapılmayan el çırpma, alkışlamaya nasıl bakıyor İslam? Onu inşallah izah edelim. Öncelikle şunu belirtelim ki hiçbir İslam toplumunun, hiçbir muvahhid cemaatin bir hasleti, bir ameli ve başvurduğu bir ifade biçimi değildir. Alkış tutmak ve ıslık çalmak. Dolayısıyla başta da ifade ettiğimiz gibi geçmişten günümüze müşriklerin bir hasleti, bir ifade biçimi, bir ameli olarak hep ortaya konmuştur. Aynı geçmişteki müşriklerin yaptıkları gibi günümüzde de malum müşrik toplumlarının sık sık her gün, her alanda, her fırsatta yaptıkları bir amel. Yani tamamen müşriklere, gayrimüslimlere mahsus bir ifade biçimi, bir fiil.
Alkış tutmanın haramlığına dair nas olmadığından bunun haram olduğunu söylememiz doğru olmaz. Yalnız bunun mekruh olduğunu, belki de tahrimen mekruh olduğunu söylememiz Allahu alem doğru olur. Zira hem Allah Azze ve Celle hem Kerim olan Resulü bizi müşriklere benzemekten her fırsatta men etmiştir ve bununla ilgili çokça rivayet vardır. Bakınız Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Sizler geçmiş ümmetlerin izinden, geçmiş ümmetlerin peşinden, yürüdükleri yoldan karış karış, adım adım gideceksiniz. Öyle ki onlar bir keler deliğine bile girecek olsa siz de onların peşinden oraya gireceksiniz buyurdu. Bunun üzerine Güzide ashabı, ey Allah'ın Resulü, bunlar Yahudi ve Hristiyanlar mı diye sordular. Allah'ın Resulü, onlardan başka kim olacak buyurdu. Bakın hakikaten hayatın her alanında içinde yaşadığımız toplumlar kendilerini İslam'a nispet etmelerine rağmen Yahudilerin, Hristiyanların, gayrimüslimlerin izinden adım adım gidiyorlar. Adetlerini, geleneklerini ve dinlerini alıp adet, gelenek ve din edinmiş bulunmaktadırlar. Bir başka muttefakun aleyh hadiste de Allah'ın Resulü buyurdu: müşriklere benzemeyin, müşriklere muhalefet edin. Dolayısıyla müşriklere has olan, müşriklerin sıklıkla yaptıkları, başta da belirttiğimiz gibi sevinçlerini, duygularını, taşkınlıklarını, coşkularını, hüzünlerini, düşmanlıklarını, nefretlerini ifade ettikleri bir hareketi Müslümanın yapması mekruhtur, caiz değildir. Hatta alkış tutmayı ve ıslık çalmayı müşrikler birçok kez şahit olduğunuz üzere ezanın sesinin bastırılması, Kur'an'ın sesinin bastırılması, davetçi Müslümanların tebliğ eden Allah'ın kullarının sesinin bastırılması gibi protestolarda, düşmanlıklarda, karşı çıkışlarda bile kullanıyorlar. Netice itibariyle bizler muvahhidler, Müslimler olarak Allah'ın Resulü'nde, ashabında ve ehli sünnet toplumlarında görmediğimiz, bilakis müşriklerin hayatlarında gördüğümüz, onların adet edindiği amelleri yapmaktan biiznillah uzak duracağız. Onlardan beri olacağız ve Resulümüzün buyurduğu gibi müşriklere benzemekten olabildiğince sakınacağız. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruk ve etubu ileyk. Vel ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.